iki bin on dört yılında başlayan bu serüven gittikçe gelişti ve öyle bir noktaya geldik ki şimdi sahanın tam kenarındayız.
Крымстан на бокал стал, сам рифмы писал, дабы ты плясал, гнал Ниссан и нас не бросал, кулаки счесал, партизан.
Siz bir maç analizini çıkartabilmek için hem X G oranlarını hem iki farklı sitenin aynı dakika ve aynı saniyede değişen oranlarını hem de kadro analizi yöntemi kullanarak saatlerce çaba gösterdiniz mi? Şimdi aklınızda bir soru, peki beyefendi sen çaba gösteriyorsun da bunun karşılığı nedir? Emeğinin karşılığını alabiliyor musun? Herhalde kimse emeğinin karşılığını almadığı bir iş için on yıldan fazlasını heba etmez ve kullandığı Excel'leri ortaya çıkarabilmek için binlerce lira dökmez. Para demişken paranın da bir değeri yok ki. Bu Excel'lerin güncellemesi bile ekip arkadaşlarımızın hayli vaktini alıyorken, bir maç analiz edebilmek için saatlerimizi geçiriyorken elbette bu emek boşa gitmesin ister herkes. Yapmış olduğumuz analizler sonucunda elbette ki kayıplarımız olmaktadır. Kazan kazan yok, kayıp bu işin temelinde vardır. Önemli olan başarı cetvelinde kazanç miktarınızdır. Bizim grubumuzda paylaştığımız bir günde on beş tahminden yedisinin kaybettiği görülmemiştir. Paylaştığımız oranların genelinin iki ve üzerinde olduğunu da tekrar hatırlatmak isteriz. Bu başarımızın en temel nedeni ısı haritasından tutalım da hakem istatistiklerine kadar müsabakanın peşini kovalıyor olmamızdır. Bir maç düşünün. Bu maçın öncelikle ısı haritası oranları yani X G oranları kontrol edilir. X G oranları kendi içinde filtrelenerek aynı takımın daha önce aynı oranlarda gol X G oranında ne yaptığını sorgularız. Örneğin bugün oynanacak olan Espanyol Villarreal maçı. Villarreal X G oranı bir elli. Villarreal X G oranı bir elli olduğunda geçmiş maçlarda gol atabilmiş mi? Önce bu kontrol edilir. Eğer gol atabilmiş ise bu birinci aşama başarılı olarak not alınır. İkinci aşamada maç başlamadan ya da başladıktan sonra bir x bet ve V bet sitelerinin oran değişimleri gözlemlenir. Bir site bir oranı değiştiriyorsa o maça o sitede fazla miktarda para basılmış olabilir. Ama bir maçın aynı dakikada iki sitede birden oranları değişiyorsa işte orada gladyatör ekibinin el atması gereken bir durum vardır. İkinci aşamada bu iki sitede değişen oranlar gözlemlenerek aynı oran değişimleri geçmiş maçlarda yaşanmış mı buna bakılır. Yaşandıysa deplasman takımı yani Villarreal gol bulabilmiş mi buna bakılır. Eğer tüm çıkan sonuçlarda deplasman takımı gol bulmuş ise ikinci aşama başarılı, üçüncü aşamaya geçilir. Üçüncü aşama kadro ekselidir. Kadro ve hakem ekseli desek daha doğru olur. Ancak bunu sizlere aktaramayacağız. Çünkü ligler yeni başladığı için, kadrolar henüz tam şekillenmediği için kadro ekseli sekiz ila onuncu haftalardan sonra kullanmaya başlanılacak. Kısa bir örnek vermek gerekirse Villarreal dört dört iki oyun kurulumuyla çıktığında ve çift forvet hattında Pepe ve Perez'i oynattığında gol bulmuş. Böyle bir örnek yakalarsak üçüncü aşamada başarılı.
Son aşama bahis alma aşaması. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Takdir kaderin diyerek şansımızla birlikte maçı izlerken çayımızı yudumlayacağız. Bildiğiniz üzere piyasada bulunan tüm ücretli satılan Excel'leri ücretsiz olarak paylaşıyoruz. Bazı üyelerimiz bu Excel'leri de kullanarak ihtimalleri iyice daraltıyor ve yüksek başarı da sağlıyorlar. Kanalımızda ücretsiz olarak onlarca Excel paylaşıyoruz. Ücretsiz analiz videoları paylaşıyoruz. Video arasına çekilişler katıyoruz. Abone olup zile tıklarsanız hiçbir analizi ve çekilişi kaçırmazsınız.